Erman Gönüşen, TRT Spor. Hocam tebrikler galibiyet için. İki maçtır takımı maçtan önce saha ortasında toplayıp bir motivasyon konuşması yapıyorsunuz. Bu hafta da bayağı bir motivasyon üzerine çalıştığınızı görüyoruz açıklamalarınızdan. Bugünkü maçta oyuncularınıza ilk düdükten önce sahada toplanınca neler söylediniz farklı olarak?
Hani diyorlar ya işte biz takım olarak oyuncularla iletişim yok. Hani bir ortaya saldırı var ya bize. İletişim yok, işte bazılarıyla sıkıntılar var, problem var vesaire falan diyorlar ya. Bunun olmadığını geçen maç Dzeko koşarak geldi. Tadiç koşarak geldi. Değil mi? Şey maçında, Kayseri maçında toplanmaya. Bugün aynısı. Leo koşarak geliyor. Hani diyorlar ya içeride problem var, sıkıntı var. Gelip soyunma odasını görsünler. Böyle bir şey olsa bu oyuncular bu kadar iştahlı gelip birbirimize sarılabilir miyiz ya? Bu oyuncularla biz arkadaş gibiyiz. Benim her şeyim açık kardeşim. Kim oynayacak? Bunun için oynayacak. Kimi oynatmıyorum? Seni bunun için oynatmıyorum. Sen sonra gireceksin. Sen bundan dolayı. Rakip bu. Bunun için ben böyle bir karar aldım. Ben derken biz yani ekip olarak karar aldık. Herkese saygı gösteriyor. Bazen olur. Futbol bu. Bazısı az oynar, bazı eksik oynar, oyundan çıkmak istemez, bozulabilir, moral. Bunlar çok normal. Biz oralarda değiliz. Ama oradan içeri girdiğimiz zaman bizim ne kadar birbirimize saygılı olduğumuzu, bağlı olduğumuzu, ne kadar göz göze baktığımız zaman, oturup konuştuğumuz zaman dost olduğumuzu, birlikte olduğumuzu, <laughs> yani her gün beraberiz. Böyle bir şey olsa bu takım bugün bu şekilde olabilir miydi? Çoktan fişi çekerlerdi. Çoktan. Takım içinde böyle bir karışıklık olsa, böyle bir sıkıntı olsa. Çoktan fiş çekilirdi burada. Mişi'yi görüyorsunuz. Bugün ölümüne oynuyor çocuk. Jaden ameliyattan çıktı. Normalde 6 hafta sonra oynayacaktı. 3 hafta sonra ben onu sahaya çıkardım. Niye? Adamım yoktu. Mecburdum. Rica ettim. Risk hoca dedi. Ben 30 dakika oynayabilirim dedi. İlk maçını 60 dakika, 65 dakika çocuğu sahada tut. Bunlar hep karşılıklı diyalog. Birbirimize olan saygı ve inançlı olan şeyler. Her şeyi anlatıyorum size. Dost doğru bu. Buyurun.
Son soru olsun, bitirelim. Okan Hoca bekliyor.
Hocam tebrik ediyorum. Mutlu bayramlar diliyorum. Hüseyin Şuya ikinci sözcü.
Abi maalesef.
Çocuklar gözümün içine bakıyor dediniz. Birçok olumsuzluk yaşadınız. Bugün 81-82 dakikaya yakın 10 kişi oynadı takım. Siz motivasyonunuzu nasıl sağladınız? Kendinizi yalnız hissettiğiniz oldu mu? Yani az çok biliyoruz ama sizin bu kendinize yönelik motivasyonu nasıl sağladığınızı merak ediyorum hocam.
Şöyle.
Doğru. Zaman zaman yalnız kaldım. Benim sosyal medyada, görsel medyada tanıyanlar biliyor, herkes biliyor. Çok böyle yakın ilişki içerisinde olduğum insanlarla değilim. Ha, dostum, sevdiğim arkadaşlarım var. Merhaba, merhaba. Buradan ayrıldıktan sonra boştayken ara sıra onlarla oturup çay kahve içerim, yemek yerim, sohbet ederim. Ama görevdeyken asla birisini arayıp ya da beni aradığı zaman ona farklı konuşayım, buna farklı haber vereyim. Asla öyle bir insanı telefonumu kapat. Neden? Çünkü siz beni aradığınızda normal bir şeyle konuşsam diğer gazeteciler diyecek ki bak onunla konuştu, haber verdi. Biz bu sefer diğer arkadaşlar bana gönül koyacak. Beni yanlış. Bu olmaması için bir de ben hacca gittim geldim. Kul hakkı. Şimdi senden konuşursam diğer gazetecilere bir şey söylemediğim zaman onların hakkını yemiş olacağım ben. Onun için kendimi izole ettim. Bunun doğru olduğuna inandım. Avrupalı hocalar böyle yapıyor. Kimseye sataşmıyorum. Kimseyle uğraşmıyorum. Sadece işime odaklıyım. Sadece sahayı anlatıyorum. Yaptığım işi anlatıyorum. İyi yaptığım zaman birkaç küçük detay iyi yaptığım şeylerle ilgili. Eksik olan işler kötü gitti. Ha, biz bunu yapamamışız. Bundan ders çıkıyor. Bunun sorumlu bana aittir diye bu sorumlu da üzerime alıp önüme baktım, işime baktım, yoluma devam ettim. Bütün Avrupa'daki hocalar böyle yapıyor. Disiplinli, kendine güvenli insanlar bunu yapıyor. Ben kimseye sataşmıyorum. Kimseye bulaşmıyorum. Kimseyle yani bir... Çünkü benden bir şey çıkmıyor. Benden bir şey alamadıkları için bana saldırıyorlar. Ama ben işimi yapıyorum ya. Ne istiyorsunuz benden? Anlatabiliyor muyum? Bu. Peki.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
İyi akşamlar, sağ olun.